Hepinize merhaba. <laughs> Ben Ece. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün bir tık ailem değişmiş olabilir. Sadece yeni iki tane karakter geldi sanırım. Tam bilmiyorum. Ve burası bizim yeni evimiz. Bugün sizlerle beraber arkadaşımda kalacağız. Yani arkadaşıma gidiyoruz. Arkadaşım Kore'de yaşıyor. Ama biz Edirne'de yaşıyoruz. Yakında arkadaşımla beraber Almanya'ya gideceğiz. Onun da vlogu gelecek. Şu an Kore'ye gidiyoruz. Güney Kore'de arkadaşım yaşıyor. O zaman çok bekletmeden geçelim. Öncelikle çocuklar tabii. Bu arada ev turu gelecek en yakın zamanda Kore'den döndüğümüzde. Bu arada ses için özür dilerim. Kaydı. Oturak kaydı. <laughs> Oturum. Evet, burada çocuklar var. Zaten hazırladılar kıyafetlerini. Evet. Evet, hazırladık. Tamam. Burada bekleyin, ben ablamızı alıyorum. Burada benim minnoşum var. Şuraya koyalım. Kızım hadi çıkıyoruz. Alo kanka, biz çıkıyormuşuz. Tamam kanka, bay bay. Bay bay. Tamam anne. Odam canım odam. Kız sonra yine geleceğiz. Üzülme. Evet, şimdi biz de yukarı çıkıp üstümüzü giyineceğiz. Sonra gideceğiz. Almadı ya asansöre bize. Bu arada umarım bu videom çok izlenir. Eğer çok izlenmezse çok üzülürüm bak. En az 10 like, en fazla 20 like isterim bak. <laughs> Arkadaşlar bu arada neden uzun zamandır video çekmiyorum? Çünkü ufak tatildeydim. Ufak bir işim vardı ve tatildeydim. Tatilden döndüm. Okullar yakında açılacak. Çok uzun zaman işte aktif olmaya çalışacağım ve size ilgileneceğim.
Haftaya ya da 4 günü sonra bunun part 2'si gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu videonun part 2'si 4 gün sonra mı gelsin yoksa bir hafta sonra mı? Buna siz karar verin. Şimdi çocuklar inin kucağımdan. Pusetler nerede? Çekmecede. Anne çantam açılmıyor. Kızım o ne? Boş ver. Kedi sıkıştırdım. Peluş değil o. Peluş o değil mi? Yo gerçek. Aferin. Evet puset. İkinci pusetler nerede? Burayı bir toparlayıp geliyoruz çünkü baya karışık. Arkadaşlar toparlayabildik. Nasıl toparladık? Çantaları pusetlerin arkasına yerleştirdik. Anahtarları aldık mı? Bir tanesini unutmuşuz bakın. 3 anahtarı da aldık inşallah. Tamam hadi çıkalım. Arkadaşlar havalimanında görüşmek üzere. Havalimanıyla mı gideceğiz? Hayır. Hani havalimanıyla gitmeyecek miyiz? Hayır. <laughs> Yanlış biliyorlar. Arkadaşlar arabada görüşürüz. Kısacası. Şu an arabayla gideceğiz Güney Kore'ye herhalde. Güney Kore'ye arabayla mı gidilir? Ne bileyim kızım işte bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar mantıken Güney Kore'ye uçakla mı gidilir yoksa arabayla mı? Neyse şöyle yapalım. Arabaya binelim. Arabadan havalimanına, havalimanında da inelim. Bu kadar. Evet arkadaşlar şimdi otoparka geldik. Otopark çok iyi değil mi bu arada? Yeşillik alan gibi bir şey. Arabanın kapısını açın. Verin bagajı koyalım onlara. Kızım sen zaten kardeşine bakarsın. Ha ben bakarım anne. Tamam. Alırız zaten direkt bana ver. Arkadaşlar biz bir yerleşip gelelim bence. Çünkü bayağı karışık gerçekten. Evet arkadaşlar koyduk şimdi. Arabaya bindik hepimiz. Ben de bindim. Kapa kapıyı. Tamam. Kızım al kardeşini. Tamam. Anne nerede duracak? Aa bak ortamızda dursun, burada bir boşluk var.
Arkadaşlar bu ikisini aramıza aldık. Biraz karışık. Karışık araba. Kızımızı araya aldık. Şimdi bu bebişimizi de ortaya aldık. Evet, şimdi gidiyoruz. Havalimanına doğru gidiyoruz. Ama havalimanı o kadar uzak ki. First class uçacağız sanırım. Aile uçuşu uçacakmışız. Öyle söylendi bize. Evet, first class uçacağız. Aile için, yani sadece aileler var. Aile için yani sadece dördüm o uçakta altımız olacağız. Altımızda o uçakta sadece. Evet. Gidelim. Evet arkadaşlar. Yolculuğa başlayalım. 2 saatte şu an yol gidiyoruz. Havalimanına doğru gidiyoruz. Uçuyoruz, ne alaka? Ve herkes uyuyor. Direksiyon başına ben geçtim. Evet arkadaşlar. Birazdan oradayız. Şimdi 2 saattir biliyorsunuz yol gidiyoruz. Ve oraya gitmemize neredeyse 15 dakika kaldı az önce. Normalde şu an 5 dakika kalmıştı. Hemen fırında durup çocuklara yiyecek aldık ve biz de zaten acıktık. Çocuklar da yeni uyandı, o yüzden çok fazla sesleri çıkmıyor. Evet arkadaşlar, geldik. Arabayı nereye, kime bırakacağız? Abim gelecek alacak. Ha doğru. Evet arkadaşlar. Efe'nin abisi gelecek ve arabayı alacak. Zaten anahtarı ona vereceğiz geldiğinde. Şimdi iniyoruz arabadan. Gel bakalım. Ben de şuradan ineyim. <laughs> Tamam. Bu setler nerede? Arka bagajda. Tamam. Tamam. Herkes bakalım otursun. Evet. Bunu alalım. Orada belki işimize yarar. Tamam. Bunu nasıl, kim tutacak?
Hani ben tutarım. Sen tutamazsın. Böyle koyayım. Toparlanıp geliyoruz. İndik arabadan. Şimdi havalimanına gidiyoruz ve orada görüşürüz. Arkadaşlar bu arada canlı yapabilirsem canlı yapacağım. Arkadaşlar şimdi geldik. Valizleri bırakacağız. Valizleri önceden uçağa yerleştirecekler. Arkadaşlar pasaportlarımız burada. Tabii ki çocuklar pasaport olmayacağı için normal onlara bilet aldık. Öyle dediler bize. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Valizler. Önceden verdik biz. Biz first class uçuyoruz. Tamam. Pasaportları alayım. Buyurun. Hepsine bakar. Tamamdır. Şöyle biletler. Tamam, biletleriniz burada kalsın. Pasaportlarınızı alabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şeyin sesi o. Onun adı nedir? Kapı. Hadi hadi bekleme yapma. Hadi hanımefendi. Hadi. Kamerayı koyunuz lütfen. Kulağınızdakileri. Kulaklık. Kulaklığı da koyun. Kulaklığı da koyun. Kulaklık yetiyor mu? Evet, hadi hadi. Bekleme yapma. Bekleme yapma diyorum. Duymuyor musun? Tamam, devam ediyoruz işte. Tamam, şunları. Bu nedir ya? Bu nedir? Bunlar bizim değil. Tamam tamam geç. Bekleme yapma. Yavaş. Arkadaşlar pardon. Kapı çarptı. Bekleme yapmayın hanımefendi. Bekleme yapmıyoruz zaten. Kıyafetlerimizi giyiyoruz sadece. Kıyafet pardon. Şu kıyafet diyorum işte. Kamerayı alayım. Kamerayı sokamazsınız. First class uçuyoruz. Sen kimsin? Buyurun. Ha böyle tutarsın işte. Hoş geldiniz Ece Hanım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Uçağa şimdiden isterseniz binebilirsiniz. Sonuçta siz aile first class'a. Aynen. Ben de bundan alalım. Tamam hadi.
Şükür. Of. Gel biz buraya oturalım. Hayır ya. Gel buraya oturalım. Aynen. Burası daha iyi ve rahat. Bence ikili ikili oturalım. Ben arkaya oturuyorum vallahi. Ne haliniz varsa görün. Arkada ben rahatım. Tamam. Arkaya oturdum. Şunları da şuraya koyun çocuklar. Kapatın, kapatın. Kapatın. Tamam. Anne ben sen otursaydım. Tamam. Oturun burada bak, korkmayın. Tamam. Korkmayız. <laughs> Dikkat edin. Anne dibindeyiz. Uçağımız kalkmış durumunda. Hoş geldiniz. İstediğiniz bir yiyecek, içecek vesaire. Pardon. Buyurun. Ne isterdiniz? Bir dürüm. Bir de su lütfen. Hemen. Buraya geçin. Konuşuyorsunuz isterseniz. Bir su ve bir sosisli dürüm. Sosisli dürüm nasıl yiyorsunuz? Anlamıyorum ki ben de. Neyse. Buyurun, afiyet olsun. Teşekkürler. Siz ne isterdiniz küçükler? Bana donut, cupcake, süt ya da meyve suyu. Aynen meyve suyu, meyve suyu. Tamam. Meyve suyu. Donut, cupcake. Uçağımız kalkmış durumunda. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız. Birazdan yemek servisi olacaktır. Zaten yapıyormuşuz. <laughs> Afiyet olsun. Sen? Hem, nam nam. Hı? Ho ho. Bir muz, bir karpuz ve donut. Tamam. İçecek meyve suyu. Meyve suyu mu? Meyve suyu ne? Bir de karpuz istedi. Karpuzu silelim. Hayır ya da kek istemem. Karpuz. Buyurun. Pardon. Buyurun. Bana bir kek, donut, yanında da kola lütfen. Bir de dürüm alabilir miyim? Tabii ki. Dürüm.
Kek, donut, kola. Kola koyulmuyor. Buyurun. Ve ne yapıyorsunuz? Tövbe ya. Afiyet olsun. Pardon, bana bir tane şey alabilir miyim? Evet, dürüm. Çok sağ olun, iyi günler. Afiyet olsun. Nom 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 nom. O, sen yedin ama. Ben de yiyeyim. Neyse boş ver. Şunu da alabiliriz. 5 saat sonra. Arkadaşlar tam 5 saat geçti. Ve çok sıkıldım. Ve birazdan iniş sağlayacağız. İnşallah. <gasps> Bu ne? Birazdan iniş sağlayacağız. Sayın kaptanınız konuşuyor. Ya başlayacağım ha. Kaptanınız konuşuyor. Bütün elinizdeki camları başlayacağım ha. Elinizdeki bütün camları bırakın. Kemerlerinizi takın. İniyoruz. İnişimiz yapılmış bulunmaktadır. Hav hav. Lütfen tek sıra önünde çıkınız yavaş yavaş. Hostetimiz ne alaka? Hostes beyefendi lütfen bagajları alalım. Verin. Tamamdır. İyi yolculuklar, iyi gezmeler dilerim. Bunları ben bırakmayacağım. Ben de. Çocuklar hadi hızlanın. Tamam. Ben oturdum, ben de oturdum. Anne olayım. Kamera. Ben şunu alayım. Sen de bunu al. Şşt. İyi yolculuklar. Yani iyi yolculuklar. Pardon, yolculuktan geldik. Umarım iyi yolculuk yapmışsınızdır. Tabii ki yaptık.
Bana biraz edep verin ya. Edep, edep. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Arabamız gelmiş. Hoş geldiniz. İlerideki araba sizin. Maskot yo. Bu tenis baykuş. Bye bye. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar part 2'ye gelin. Part 2'de zaten arkadaşımla beraber göreceksiniz. Arkadaşımın evine gideceğiz ve arkadaşımın evinde kalacağız. Biz arkadaşımın evinde kalmayacağız. Biz başka bir 3 katlı evde kalacağız.